Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel iki renkle Tunus işi çok beğeneceğiniz ve çok kolay güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi vakit kaybetmeden modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, zincir çekerek başlıyorum. Şöyle göz kararı bir miktar zincir çekeceğim. Zincirlerimi çektikten sonra ilmeklerimi sayarak yapacağım. Ee, bu arada ben sadece model anlatımı yapıyorum biliyorsunuz. O yüzden belli bir sayı ölçü vermiyorum. Diyelim ki siz bu modelden battaniye yapmak istiyorsunuz. Ee, bir metre boyunda zincir çekip o şekilde başlayabilirsiniz. bir metre ya da yüz on santim de olabilir arkadaşlar. Evet. Bu şekilde bir miktar zincir çektim. Bu zincir benim model anlatımım için yeterli olacak. Şimdi devam ediyorum. Hemen yanındakinden batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Bir yanındakinden battım. üç, dört, beş, altı, görüntüm netleşsin. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on altı tane ilmek üzerinden yapalım arkadaşlar. dört ve katlarından oluşuyor modelimiz. on altı tane yaptım. Evet, şimdi önce birini, sonra iki, iki şeklinde çıkarıp başa kadar geleceğim. Evet, başa geldik. Şimdi şöyle iki renk birden kullanacağız arkadaşlar. İki rengi birlikte yürüteceğiz. Önce beyazla dört tane ilmeğimi alayım. Şöyle tığımın üzerine bakın bir, iki, üç ve dört. dört ilmekle başladım. Yeşil ipimi alıyorum. Dilerseniz bağlayabilirsiniz. Ben şöyle vakit kaybetmemek adına bağlamayacağım. Şöyle sıradaki ilmeğime batıyorum. Bakın dört tane ilmek aldım. Sıradakine battım ve bunu bu şekilde çıkararak başlattım. bir, iki, üç ve dört. dört tane de yeşil aldım bakın. Şimdi devam edelim beyazla. Yeşili bıraktık. Beyazı aldık. bir, iki, üç, dört. dört tane de beyaz aldık. Beyazı bıraktık, yeşili aldık. Şöyle bir, iki, üç ve dördüncüyü de bakın buradaki son ilmeğime batarak aldım. Evet, dört, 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 dört şeklinde yaptık şu anda. Şimdi önce bir, sonra iki, bakın her rengi kendi, kendi renginden çıkaracağız. iki, iki şeklinde çıkardım bakın. Yeşiller bitti şu anda. Şimdi yeşili bıraktım, beyazı aldım. iki, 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 iki. Beyazlar bitti. Beyazı bıraktım, yeşili aldım. iki, iki, iki ve iki. Yeşili bıraktım, beyazı aldım yine. iki, iki, iki ve iki şeklinde çıkardım. Evet, şimdi bakın burada yeşil başlatacağım. Şöyle hemen yeşilimi aldım, ilmeğimi çıkardım. Bir tane yeşil başladım. Yeşil ipimi bıraktım şimdi. Beyaz ipimi aldım ve dört tane beyaz yapacağım. bir, iki, üç. Bakın dördüncü beyazı yeşilden alıyorum. dört. Bir beyaz burada, bir yeşil burada başlattım. Burası dört olana kadar devam edecek. Şimdi beyaz ipimi bırakıp yeşil ipimi tekrardan aldım. bir, iki, üç. Bakın yeşil burada bitti. dört tane yapacağımız için kaydı şu anda. Bir tane beyazdan aldık. Bıraktım yeşil ipimi, aldım beyaz ipimi. Bakın şimdi beyaz kayacak. Şöyle bir, iki, üç ve dördüncüyü yeşilden alıyorum. dört. Devam ediyorum. Bıraktım beyaz ipimi, aldım yeşil ipimi. bir, iki ve üç kaldı burada. Dördüncü de bakın burada arkadaşlar. Öyle düşünün. Şöyle burada üç kaldı. Her sırada burada bir eksilecek. Her sırada burada eksilen buraya geçecek. Şimdi önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde yeşilleri çıkardım. Bıraktım yeşil ipimi, pardon. Bıraktım yeşil ipimi, aldım beyaz ipimi. iki, iki, iki ve iki şeklinde çıkardım. Beyazı bıraktım, yeşili aldım. iki, iki, iki ve iki şeklinde bunu da çıkardım. Yeşili bıraktım, beyazımı aldım. Evet, şöyle bakın çıkardım. Bir tane yeşil vardı burada. Onu da kendi renginden çıkaralım. Şöyle yeşilden çıkardım. Şimdi yeşil sayımız burada iki olacak. Şöyle iki tane yeşil yaptım. Bıraktım. Beyaz ipimi alıyorum. Şöyle bir, iki, üç. Bakın yine dördüncü beyazı yeşilden aldım. dört. Beyazı bıraktım, yeşili aldım. bir, iki, üç ve dört. Bakın şu şekilde yeşili bıraktım, beyazı alıyorum. Şöyle bırakalım. Evet. bir, iki, üç. Dördüncüyü yeşilden aldım. Beyazı bıraktım, yine yeşili alacağım. Bakın şimdi burada iki tane kaldı. İkisini de yeşil olarak alıyorum. Bakın buradaki iki, dört taneydi. iki buraya geçti bakın. Devam edelim. bir, sonra iki. Bıraktım bunu. Aldım krem beyaz ipimi. Evet, şöyle iki, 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 iki şeklinde çıkardım. Yeşili aldım. iki, iki, iki ve iki şeklinde çıkardım. Tekrardan beyaza geçtim. iki, iki, iki ve iki şeklinde çıkardım. Yeşile geçiyorum. Evet, iki ve iki. Şimdi tekrardan yeşille devam ediyorum. Bakın iki idi bu sırada, şimdi üç olacak. Her bir sırada bir tane arttırıyorum. iki ve üç. Şimdi beyazla devam ediyoruz. Şöyle yapalım. bir, Pardon, kameraya değdim. Şöyle daha rahat yapalım. iki, üç ve dört. dört tane beyaz aldım. Yeşille devam ediyorum. bir, iki, üç ve dördüncüyü bakın yine beyazdan alıyorum. dört. Evet, modelim bu, bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bakın buradan eksiliyor, buradan artıyor. Şu sırayı da tamamlayayım. Sonrasında kamera arkasında yapmış olduğum daha büyük parçayı sizlere göstereceğim. Zikzak bir şekil alıyor ve aynı zamanda da şöyle bir yerden artıp bir kenardan eksilip bir kenardan artıyor arkadaşlar. Bakın dört tane yaptım. Şimdi yeşile bir tane kaldı, bir ilmek kaldı. Onu da bu şekilde alıp tamamlıyorum. Bir tane yeşilden çıkarıyorum. Gerisini şöyle beyazla devam ediyorum çıkarmaya. Evet. Yeşilden alacağım. Şöyle iki, üç, dört. Beyazdan çıkaracağım. bir, iki, üç, dört. Şöyle göstermek istiyorum bakın. Biraz modelimiz belirginleşti aslında. Şimdi yeşilleri çıkarıyoruz. bir, iki, üç. Bakın şimdi yeşilleri başlatacağım. bir, iki, tığımızın üzerindekiyle birlikte üç ve burada artık dört tane var. Şimdi burada hiç yeşil yapmayacağız arkadaşlar. Ve bu şekilde modelimiz devam edecek. E, şimdi ben anlatımımı yaptım. Kamera arkasında yapmış olduğum daha büyük parçayı alıp sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, kamera arkasında yapmış olduğum daha büyük parçam da bakın bu şekilde oldu. Daha büyük bir tığ kullanarak yaptım. Biraz daha e, dokusu yumuşak oldu. Evet, e, şöyle arka tarafını göstermek istiyorum. Bakın bunun arka tarafı da çok farklı oluyor. Bu şekilde zikzak alıyor bunun arka tarafı da. Yani arka tarafı da kötü durmuyor bence. Burası da güzel görünüyor. Evet, asıl modelimizin düz tarafı da bu taraf. Evet, çok kolay ve çok güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, böyle bir modeli battaniye yapımında, özellikle battaniye yapımında kullanabilirsiniz. Farklı yerlerde de değerlendirebilirsiniz. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.